Staj hareketliliği döneminizde gideceğiniz ülkede kalacağınız süre içerisinde sizleri güvence altına alacak poliçenin içerisinde sağlık sigortası, kaza sigortası ve mesuliyet sigortası teminatı alarak üç ana başlıkta teminat almak durumundasınız. Evet, bu poliçeyi sizlere en uygun fiyatlarla sunuyoruz. otuz Euro'dan başlayan bir fiyat tarifemiz bulunmakta. Bu en minimum tarifeyle sizlere hizmet veriyor anlamını ifade etmektedir. <clears throat> Teminatlar acil durumlarda kaza ve hastalık sonucu ayakta hastanede yatarak tedavi masrafları ve cenazesinin e, ülkeye iadesi ile ilgili otuz bin euroluk bir teminat, acil sağlık sorunu nedeniyle tıbbi nakil, kişisel sorumluluk ve seyahat süresince yirmi dört saat asistans hizmeti dahil olmak üzere öğrencimizin altmış gün süreyle, yani iki aylık süre içerisinde yurt dışında kalması halinde otuz euro, üç aylık süre içerisinde kalması halinde kırk euro, altı aylık süre içerisinde kalması halinde giriş doksan günde giriş çıkış yapması koşulu ile elli euro, bir yıl yurt dışında kalacak şekliyle düzenlediğimizde de her doksan günde giriş çıkış yapması zorunlu bulunmaktadır. Fakat doksan günden fazla altı ay ve bir yıllık sürelerde kesintisiz olarak yurt dışında kalacak öğrencilerimize yurt dışına, yurt içine giriş çıkış zorunluluğu olmayan bir poliçe düzenliyoruz. Bu da altı aylık süre için yüz on euro, bir yıllık süre için de yüz doksan euro olarak tarifemize eklenmiştir. Bir, birinci tarifemizde yurt dışında kalış süresi üç aydır. <clears throat> İkinci tarifemizde ise yurt dışında kalış süresi bulunmamaktadır. Öğrenci bu poliçeyi nasıl sağlayabilir bizlerden? Adını, soyadını, adresini, öğrenim gördüğü okulu, sınıfı, bölümünü, staj için gideceği ülkeyi, kalacağı süre, orada gidiş geliş tarihi, gün, ay, yıl olarak bulunması, iletişim telefonu ve iletişim mailini bize gönderdiğinde en kısa sürede maksimum on dakika içerisinde poliçesi hazırlanacak ve kendisine hemen mail olarak atılacaktır. Bundan sonra da teminatları başlamış olacak ve güvenli bir şekilde stajını yapmak için istediği ülkeye gitmek e, imkanına kavuşmuş olacaktır. Biz ANUR Sigorta olarak sorumluluk, eğitim ve sağlık sigortaları uzmanıyız. E, merkezimiz İstanbul'da bulunmaktadır. Daha detaylı bilgileri anur sigorta nokta com nokta tr adresimizden ve YouTube'daki ANUR Sigorta e, adresimizden iletişim bilgilerimiz mevcut. Bunları kullanarak bizlere geri dönüş sağlamanız halinde ivedi bir şekilde sizlerle iletişime geçilecek ve en kısa sürede beklentinizi karşılayacak poliçe teminatlarıyla beraber sizlere kavuşturulacak. Şu anda Türkiye genelinde bütün üniversiteler ile çalışmaya başlamış bulunmaktayız. Bu yılki hedefimiz yüzlerce öğrenciyi Erasmus Staj programı çerçevesinde en geniş teminatlarla, en uygun fiyatla, en kaliteli hizmetle ve asistans hizmeti de dahil olmak üzere sizleri yurt dışına rahatlıkla gidip gelen güvenli bir hayat sunmayı arzu ediyoruz. Sevgilerimle.